Felsefenin kendisini bilimsel olarak kurabilmesi için felsefe mürit yetiştirmez. Örneğin felsefe Hegelci yetiştirmez, Kantçı yetiştirmez, Aristotelesçi yetiştirmez. Felsefe filozof yetiştirir, bilim insanı yetiştirir. Felsefenin bu görevini yerine getirebilmesi için bir takım okulların propagandasını yapmak yerine ne yapması gerekir? Felsefeyi bilimsel olarak öğretmesi gerekir. Onun için ama felsefenin kendisini bilimsel olarak kurabilmesi gerekir.
Evet.
Bu ise şu şekilde ancak mümkün olabilir. Felsefenin bugünkü halinden, bilimlerden çok uzak. Doğa bilimlerinden çok uzak. Sosyal bilimlere biraz yakın ama aslında sosyal bilimlerden de çok uzak sayılır kanaatimce. Bakın felsefe alanına, yani üç dört alanın dışında başka bir şey çalışılmaz. Yani ahlak felsefesi, estetik filan, yani bir iki konu çalışılır, başka bir şey yok aslında. Bu felsefenin bilimlerden çok uzaklaştığının ve aslında bilim kendisinin bilimsel yapısının bundan dolayı sorgulanır olduğunu gösteriyor. Bundan dolayı felsefenin bilimlere geri dönmesi gerekiyor. Doğa bilimlerine geri dönmesi gerekiyor, matematiğe geri dönmesi gerekiyor, sosyal bilimlere dönmesi gerekiyor ki kendisini en son bilimsel bilgilerle donatabilsin ve kendisini bir yerde evrensel bilim olarak ne yapsın?
Evet.
Yeniden kurabilsin. İşte bundan dolayı özellikle felsefenin doğa bilimleriyle matematikle olan ilişkisinin tarihine de bakmak gerekiyor ve bugün özellikle matematiğe bakacağız.